Bir yaay saatine bakalım. Bakalım yayda neler konuşulmuş. Efendim yaay uygulamasında yaay saati hashtag ile yorumlarınızı bekliyoruz. Efsane yorumcu hafta sonu kısıtlamasında <laughs> sokağa çıkmış ve polise yakalanmışımdır. Steven ne yazmış?
Yasak olduğunu bilmiyor.
Yasak olduğunu bilmiyordum. Evet, burada Acun abiye söylemişti yasak olduğunu bilmiyordum diye. Güzel bir gönderme olmuş. Hafta sonları biliyorsunuz sokağa çıkmak yasak. Belli bir süre böyleyiz. Devam ediyoruz. Batuhan biraz sussan var ya, son iki koltuktan biri senin. Zaten performansın iyi. Bir de biraz sussan. Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
Aslında biraz susmaktan ziyade İsmail nasıl davranıyorsa kadın yarışmacılara biraz daha öyle davranması lazım. Biraz da baskın durmaya çalışıyor kadınlara. Çünkü İsmail'e geldi, İsmail abi bir saniye beni bir dinleyebilir misin diyor. Diğer yarışmacılara geldiği zaman biraz daha kendinden güçsüz gördüğü yarışmacı, ne oluyoruz ya, herkes beni dinlesin, ben burada konuşuyorum'a geliyor. Nasıl bu kadar kibar olabiliyorsa diğer yarışmacılara da böyle olması gerekiyor.
Evet, beni de hashtag demiş. Teşekkür ediyorum arkadaşa.
Hakan
Hatta çift hashtag, çift şey koymuş.
Eş.
Hashtag. Çok teşekkürler Muratçım, öpüyorum gözlerinden. Devam ediyoruz. Büşü Büşü yazmış Büşra Hanım. Öykü neden performansı çok iyiymiş gibi konuşuyor? Aslında değişik bir konu bu.
Çünkü S M S'i iyi.
Hı?
S M S'i iyi çünkü.
Güveniyor.
Biz Öykü'nün S M S'in iyi olduğunu az çok biliyoruz ama Öykü hiçbir şekilde bunu bilmiyor.
Evet.
Tahmin ediyordur.
Ne abi, İlayda'nın birinci olduğu, İsmail'in olamadığı yerde sen kimin birinci, üçüncü, beşinci olduğunu tahmin edemezsin.
Bak abi, tweette mantık hatası var. Öykü neden performansı çok iyiymiş gibi konuşuyor? Survivor performans yarışması değil. Performansı iyi olmayan konuşamaz demek mi o zaman?
Yo.
Konuşamaz o zaman.
Ama hayır.
Performansı iyi değil. Sen ne konuşuyorsun ya? Performansın iyi değil mi diyeceksin adama?
Hayır ama oyun oyunda da taktik anlamında da bir şeyler anlatıyor ya. Hani şey gibi, kelin ilacı olsa kendine sürer gibi bir duruma geliyor hani arkadaşın söylediği. Oyunda sen bir şey yapamıyorken nasıl işte bu bunu seçsin, bu bunu seçsin.
Yani ne alaka?
Orada şuna katılmıyorum. Bir insan oyunda iyi olmayabilir ama iyi bir gözlemcidir.
Evet.
Doğru taktikleri verir ki
Evet.
Teknik direktörler var dünyada.
Öykü onu yapıyor.
Hiç basket oynamadan basketbol takımını yöneten, hiç futbol oynamadan futbol takımını yöneten teknik adamlar var.
Mourinho. Mourinho.
O onunla alakalı bir şey değil.
Evet.
Dediğin gibi gözlemle alakalı bir şey yani.
Devam edelim. Esra Hanım ne yazmış? Reşat'ın da haksız tarafları var. Bunu görüyoruz. Ama Steven da Ayşe ve Aleyna'nın gazına geliyor. Hele bir de konseylerde sürekli üçünün kendi aralarında yorum yapması geçen seneki Mert Sercan Ersin'i hatırlatıyor
Mert Sercan.
Henüz o mertebeye ulaşamadılar.
diyor bir şey söylüyor.
O kadar bekliyorum ki böyle bir çıksın ikili üçlü bir grup da fısır fısır böyle bir karşı tarafı eleştirsin falan. Biz de bir şey izleyelim yani. Bir keyif alalım yani.
Peki bir şey
Bak benzer bir şey daha var.
Bekliyorlar böyle.
söyleyeceğim ben. Bunu zaten geçen de söylemek istiyordum.
Buyur Melisa.
Reklam girmişti. Madem Aleyna bu kadar rahatsız, neden dedim kaptanlıkta Reşat'ı seçiyor? Madem tavırlarını ve davranışlarını tasvip etmiyorsun.
Değil mi?
E, sürüden ayrılanı kurt kapar.
İkincisi ne?
Halbuki bunu yapsalar dediğin gibi çok doğru bir hareket.
İkincisi ne? Evet. Ve ben biraz daha Yunus Emre ve Steven'ın daha yakın olduğunu düşünüyordum. Şimdi galiba Yunus Emre biraz daha Steven'lardan kopup, çünkü orada Steven çok e, ince ayrıntı bir şey söylüyor. Yunus Emre de onların takımına geçmeye başladı. Tarafına geçmeye başladı diyor.
Doğru.
Yani muhtemelen iki grup oluşmaya başladılar. Steven kendilerini sıyırdı ve Ayşe'lerin grubuna biraz daha kaydı diye düşünüyorum.
Melisa, seni yayın yıldızı ilan ediyorum. Vallahi yaydaki yorumların daha da müthiş.
Halkın sesi Melisa.
Evet, bu iki resim arasındaki farkı bulalım.
Bakın burada bir dedikodu üçlüsü gördüğünüz gibi. Sercan, Mert, Ersin. Burada da Aleyna, Steven, Ayşe takılıyorum tabii ki. Konseyde fısıldaşmalar.
Yo, ben çok gülüyorum abi. Ben benim kepslerime falan çok.
Bence müthiş zaten.
Çok iyi. O baş, başörtülü çok inanılmazdı.
Tabii canım. Başkası kızar, ben gülüyorum mesela.
Devam edelim. Ünal'cığım sana çok selamlar buradan. Seni çok seviyoruz. Ebrar ne yazmış? Bugünkü oyunda Aleyna Çalışkan Merve karşılaşmasında ünlü takımı çok yanlış hareketler yaptı. Aleyna tüm ciddiyetini oyuna vermişken birden çok hareketine küçümseyici kahkahayla güldüler. Gerçekten çok ayıp hareketler. Geldiği günden beri Aleyna'yı çok sevdim. Umarım yolun uzun olur yazmış Ebrar.
Ve çok sessiz, sakin ya. Mesela bak e, performans performans birazcık daha iyi olsa e, çok daha güzel olacak ve çok daha belki yolu uzun olacaktır ama birazcık performansını arttırması gerekiyor. Ben şeye çok üzülmüştüm.
Evet.
Ayşe ile olan Anlat Bakalım'daki o sessiz kalışına üzüldüm.
O beni de çok üzdü ya.
Evet.
Reşat'ın e, şu an yaptığı Hindistan cevizi olayı mesela git kendini topla demesi ve orada sessiz kalması gerçekten içine atıyor.
O mesela oy olarak döner Aleyna'ya, göreceksin.
Belki kendini yalnız hissediyor olabilir. Umarım e, psikolojik anlamda zorlanmaz ve yolu uzun olur.
Gönüllülerde gerçek yalnızlık var.
Evet.
Ünlülerde yok.
Ya şey ne kadar kötü bir şey değil mi?
Buyurun.
Sessiz olana gelen vuruyor, giden vuruyor abi.
Evet.
Öyledir abi. Hayatta da öyle. Sessiz oldun mu?
E inanılmaz karşıyım ya.
Aynen.
Boynu bükük olanın celladı.
Celladı çok olur.
Celladı çok olur.
Herkes hakkını savunamaz ki ya.
Der Batuhan. <laughs>
Herkes hakkını savunamaz. Herkes hani şey yapamaz ya. Yani sakindir, yapısı odur, mizacı odur yani.
Evet.
Ama seyirci hiçbir zaman o yalnız kalanı yalnız bırakmaz.
Evet.
İşte Survivor'ın en büyük formülü budur.
İşte doğru yalnızı bulması lazım seyircinin de. Yanlış yalnız oynamaması lazım.
Devam edelim.
Görebiliyorsun.
Yağmur derler. Ne demiş Yağmur Hanım? İlayda sen o kadar temiz kalplisin ki. Ah şimdi bak Mert'e geldi olay. Halk İlayda'da ne görmüş diyen Batuhan, keşke kaoslardan başını kaldırıp sana baksa. Bizim gördüğümüzü görür belki. İlayda adım adım birleşmeye diyebilir miyiz sizce de? Bak şampiyonluğa diyememiş.
Ben bu tweet'i, ben bu tweet'in alnından öperim.
Ayakta alkışla, ayakta alkışla.
Ayağa kalk ayağa.
Öpsene gel öp vallahi öp.
Ben bu tweet'in alnından öperim. Ben Yağmur derler, öpüyorum. Harika bir tweet. Müthiş, şu görüntüyü ben izledim dün. Sonra hakikaten diyorlar ki İlayda neden oy alıyor? Neden oy? Abi şunu yapan kim var ya? Zaten yani kim gitti çocuğun yanına ya?
Kimse gitmedi çocuğun yanına.
Üzülme etme. Herkese böyle bu kız. Herkese böyle.
Evet ne yazıyor burada? İlayda Yiğit'e demiş ki akışına bırakmak lazım.
İyi niyetinden şüphemiz yok bizim İlayda'nın.
Sakın ağlama kendine gel diyor.
Kendine gel.
Yani burada İlayda Yiğit'i teselli ediyor.
Teselli edin.
Herkese ediyor, herkese.
Evet herkese ediyor.
Herkese.
Bu İlayda olmasa ne yapacağız ya? Vallahi helal olsun kıza. Çok değişik bir tavrı var. Harika. Devam edelim. Aydın Tranquilo. Junior ama. Büyüğü de var demek ki.
Geçen sefer de vardı galiba.
Doğan performanstan dolayı Gonca'yı yazdı. İlayda ve Öykü Gonca'dan daha mı iyi yoksa bahane mi bulamadı? Heh.
Onu ben de anlamadım biliyor musunuz niye Gonca'yı yazdığını? Şaşırdım hatta.
İlayda performansı şey S M S'i yüksek çıktı, gitmeyecek diye.
Bence elektrik alamadı Gonca'dan.
Öykü de zaten bir kitlesi vardır dedi. Geriye kalan Gonca.
Bu arada bak çok enteresan bir şey var. Ee, aslında bunu yarın konuşuruz da.
Öyle. Merak ettim.
Ee, ünlüler takımı kadın bir yarışmacı çıkarmalı. Yoksa erkek giderse haftaya otomatikman erkekler potaya giriyor. Çünkü yeni bir erkek var.
Barış da, Barış da Gonca'yı yazdı.
Bir daha söyle, bir daha ne anlamadım.
Eğer Gonca'yı, Melis'i ya da Merve'yi, Öykü'yü yazmazlarsa ve kesin bir erkek giderse Çağan geldiği için Survivor'a Çağman haftaya otomatik olarak erkeklerden biri gidecek.
Evet.
Ya pardon, kadın yarışmacı yazmamaları lazım. Ama o zaman
Aynen öyle.
Yine fark çıkıyor da o yüzden.
da bu hafta gidiyor.
Sen çok fena puzzle yaptın.
Evet. Ben çözemedim. Dur.
Evet.
Bunu ben bir çözeyim kafamda.
Hayır, kadın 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 yazmamaları lazım abi.
Kendi içimde bir çelişkiye düştüm şu an.
Kadın yazmamaları lazım.
Evet evet yanlış söyledim. Aynen.
Çünkü kadın yazarlarsa kadınları kitleyecekler. S M S'ten muaf olacak kadınlar sayı azaldığı
Erkek gidecek.
yedi fark var
için.
Aynen.
zaten arada şu an.
Hatta iki hafta bile arka arkaya erkek gidebilir. Kaybederler.
Evet. Ünlüleri zor günler bekliyor.
üç, dört, beş.
Ne yapıyoruz reji?
beşe iki.
Yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Çok keyifliydi her şey.
Teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. Bugün e, benim fıstık kızımın ilk okul günüydü.
Aa,
Maşallah.
E, evet. İlk defa hani bir oyun okuluna gidiyor. Günde üç saat, haftada üç gün. İnşallah eğitim hayatı güzel olur. Buradan gençlere de söyleyelim.
İnşallah.
Hayatta iki tercih çok önemli. Bir, okul tercihi, üniversite tercihi. İkincisi de doğru bir eş tercihi. Bu iki tercihle hayatınızı her zaman kurtarabilirsiniz diyelim.
Yaramıza parmak basma Hakan'cığım.
Evet, Mert'in de yarasına parmak bastık. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Yarın saat on kırk beşte T V sekiz ekranlarında sizlerleyiz. Akşam da saat sekizde T V sekizde Survivor'ın yeni bölümü var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.